Kadınlar Günü'nün trajik hikayesini biliyor musunuz? 1908 yılı soğuk bir Mart günü New York'taki fabrikalardan birinde kadın işçiler daha iyi çalışma koşulları ve eşit haklar için greve çıktı. Bu cesur kadınlar hakları için seslerini yükseltmekten çekinmiyordu. Ancak fabrikatörler grevi bastırmak için kapıları kilitleyerek onları içeride mahsur bıraktı. O esnada bir kıvılcım binayı alevler içinde bıraktı. Dışarı çıkamayan yüzlerce kadın duman ve alevler arasında can verdi. Bu trajedi yalnızca Amerika'da değil, tüm dünyada yankı buldu. Kadınlar için eşitlik ve özgürlük mücadelesi başladı. 1910 yılında Kopenhag'daki Kadınlar Konferansı'nda Alman aktivist Clara Zetkin'in önerisiyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak ilan edildi. Bugün 8 Mart yalnızca bir anma günü değil, kadınların kararlılığının, cesaretinin ve değişim gücünün simgesi haline geldi.